Herkese hayırlı işler, herkese kolay gelsin. Kırklareli Merkez Çukurpınar Köyü 8,5 dönüm arazi içerisinde küçükbaş koyun çiftliği. Yeri ve konumu harika, şahane bir yer. Resmi gazostra yolu mevcut. İçerisinde 80 metrekare alt kat, 80 metrekare üst kat resmi ruhsatlı bakıcı evi mevcut. Ayrıca 600 metrekare, 650 metrekare ahırı mevcut. Güneş enerjisi, rüzgar türbinleri, sondaj su kuyusu, her şeyi mevcut. Özenle ve itina ile yapılmıştır. Etrafı komple tel örgüyle çevrili. Şahane bir yer. Hiçbir masraftan kaçınılmamıştır. Samanlık bölümü. Küçük ve baş ve büyük baş için ideal.